Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Bose markasının QuietComfort 45 gürültü önleyicili kulaküstü kulaklığıyla beraberim. Hem de Bluetooth özellikle, artık kablosuz zaten kulaklıklarımız, onu söylememe gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Bir haftadır benimle ve bir haftadır da deneme fırsatı buldum. O yüzden size hem bir kutunun içinden neler çıkıyor onu göstermek istiyorum, hem de kendi deneyimlerimle beraber özelliklerini anlatmak istiyorum. Öncelikle kutu çok şık bir tasarımla geliyor. Hemen etrafına baktığımızda ilk gözümüze çarpan Bose markasının zaten en önde gelen özelliklerinden biri gürültü önleyici olması ve bu konuda zaten en öncü ve birinci olan şirketlerden ve kulaküstü kulaklıklardan bir tanesi. Limited Edition olduğunu söylüyor. Elimdeki ve benim kulaklığım gri renkte. Beyaz, mavi ve siyah renkleri de mevcut dilerseniz. Hemen arkasına geldiğinizde kendi özelliklerinden bahsediyor. Diyor ki premium bir ses sistemine sahip, dünya üstü bir sınıfta gürültü önleyiciye sahip, farkındalık modu var. Telefon konuşmalarında yine gürültü önleyici sisteme sahip, USB-C kabloyla şarj oluyor ve Bose'un müzik uygulamasıyla da entegre çalışıyor. İçinden de neler çıktığını gösteriyor. Kulaklık, bir tane seyahat çantası, şarj kablosu ve bir de mikrofon bağlantısı diyebileceğimiz, hani o şu eski mikrofon bağlantıları vardır ya, bir de ondan var. Gene şimdi içini açalım. İçinden bakalım neler çıkıyor. Bu arada kutu gerçekten çok sade, güzel ama içi daha da güzel. Çünkü içinden şöyle bir deri çanta çıkıyor. Özellikle seyahatler için gerçekten hem çok pratik, çok büyük, fazla yer kaplamıyor. Yani bir kitap kadar diyebilirim aslında. Deri olması çok hoşuma gitti. Çok böyle tok duruyor diyebilirim. İçini açtığımızda çok basit, sade bir tasarımı var ama şıklıktan da ödün vermemişler. Burada şarj kablosu yer alıyor. Böyle bir pasaport cüzdanı çantaları vardır ya, onlar gibi. Burada da ayrıca şu mikrofon bağlantı kablosu var. Her ikisinin de mikrofon bağlantı ucu olan bağlantı kablosu var ve burada da kulaklığımız var. Ben bu rengi gerçekten çok beğendim. Lacivert ve beyaz da hoşuma gitmişti ama bu böyle ara bir renk. O da daha böyle soft duruyor diyebilirim. Şimdi benim için kulaklıklarda önemli olan uzun süreli kullanımda başımı ağrıtmaması ve kulaklarımı acıtmaması. Çok sevinerek sevindirici bir haberle şunu söyleyebilirim ki kulak üstüne gelen bu pedler deri ve böyle yumuşak bir deri ve gerçekten de uzun süreli kullanımda kesinlikle canımı acıtmadı. Şu baş kısmı da yine benim canımı acıtır genelde uzun süreli kullanımda. İşte metroda bir yerden bir yere giderken, ama burada hemen altında, başınızın altında olan kısım da yine yumuşak bir deriden olduğu için bu da yine canımı acıtmıyor ve bence estetik duruyor. Nasıl durduğunu da göstereyim. Bu arada böyle içine büyük harflerle R ve L yazıyor olmaları da hani çok fonksiyonel olmuş. Hemen takabiliyorsunuz. Normalde küçük yazarlar ya.
Taktığınız anda zaten dışarıyla ses bağlantısı kesiliyor diyebilirim. Sağ taraftaki menülerle sol taraftaki menüler ayrı ve kullanması kolay. Şöyle dokunmatik değil ama dokunmatik olmayışı bir dezavantaj değil. Dokunmatik değil fakat dokunmatik gibi tuşları var. Sağ taraftaki kulak üstünde R yazan yerde volüm tuşu var. Sesi alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Tam ortasında da bir tuş var. Onunla da gelen aramaları cevaplayabiliyorsunuz ya da diğer şarkıya geçebiliyorsunuz. Eğer şarkı varsa hemen arkasına da yine sağ taraftaki kulak kısmın, kulak üstü kısmının hemen arkasında ise Bluetooth kısmı var ve buradan ayrıca açıp kapatıyorsunuz ve buradan bağlıyorsunuz telefonunuza. Sol tarafta ise bir tane mikrofon girişi var altında ve bir tane de tuş var. Bu da gürültü engelleme tuşu. Aralarından geçiş yapabiliyorsunuz. Unutmadan şarj etmek için de yine sağ taraftaki pedin altında, kulak kısmının altında bulunuyor USB-C girişi. Tabii ki priz kısmı çıkmıyor şarj etmek için ki kabloda. Şöyle ki sadece şöyle bir kablo çıkıyor. Bunu sizin bağlamanız gerekiyor. Şarj kablosunun üstündeki jelatinde de Bluetooth uygulaması var. Uygulama da bence bu arada kullanmak çok keyifli ve kolay da oluyor. Hani kulağınızın üstündeyken hareket ettirmek güzel evet ama bir yandan da uygulama üzerinden de hızlıca dilediğiniz yönlendirmeleri yapmak ve daha ayrıntılı yönlendirmeler yapmak da mümkün. O yüzden uygulamayı mutlaka indirmelisiniz. Kutunun içinden iki tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tanesi hızlı bir şekilde nasıl başlayacağınızı anlatıyor. Şöyle iki tane etapta anlatıyor size. Diyor ki Bose Müzik uygulamasını indirin diyor. Buradan Bluetooth'a bağlanarak o uygulamayı indirdikten sonra da Bluetooth kısmına doğru kaydırarak hemen bağlayabildiğinizi söylüyor. Sadece bu kadar. Diğer tarafta da daha böyle güvenlik önlemleri var. Oraya zaten çok bakacağınızı düşünmüyorum. Şimdi gelin bir yandan uygulamayla beraber açalım ve size onu da göstereyim nasıl olduğunu. Evet, şimdi yandaki Bluetooth tuşunu sağa doğru çektikten sonra kendi kendine konuşmaya başladı. Bose QC45 Connect diyor. Connect ediyorum şimdi. Bir yandan da size uygulamada neler olduğunu da göstereyim. Pair ediyorum. Ayarlarken bu arada hem sağda hem soldan bu şekilde bu arada ayarlayabiliyoruz. Name it diyor. Bose QC45 diyorum. Product tips var. Yani bazı böyle size yardımcı olabilecek anahtarlar veriyor. İşte ses asistanı, modlar, phone calls yani telefon aramaları, konuşmaları ve audio kontrolü. Şimdi hepsine bir girip size göstermek istiyorum. Mesela play pause için demin dediğim gibi bu artı eksi ses ayarının tam ortasında, yani elimin aslında böyle arkadan ulaşabildiğim yerde ortasını bulabiliyorum ve oradan tekrar başlatıp ya da durdurabiliyorum. Volümü arttırıp azaltabiliyorum. İki kere bu ortadakine basarsam eğer bir sonrakine geçiyor.
Bir öncekine geçmek isterseniz de 3 defa basıyorsunuz. Aramalar için eğer bir arama geldiğinde onu cevaplamak istiyorsanız eğer yine ortadaki tuşa basıyorsunuz, sağ taraftaki volüm artı eksinin ortasındaki yere ve kapatmak için de yine aynı şekilde. Bir arama geldiğinde onu cevaplamak istemiyorsanız o uzun tuşa uzun süre basıyorsunuz. Aslında her şey neredeyse bu orta tuşla oluyor. Yani ses ayarı azaltma ve arttırmanın ortasındaki tuşla oluyor. Herhangi bir konuşmadayken de eğer sesinizi kapatmak isterseniz sol tarafta gürültü engelleme kısmı var ya, o gürültü engelleme butonu şurada yine hemen arkada elimin altında burada. Ona çift basarak sesimi konuşma sırasında kapatabiliyorum. Bazen başka birine bir şey söyleyeceğimiz zaman yanımızdaki ama telefondaki duysun istemiyorsak mute alıyoruz ya, işte o mute tuşu buradan sol taraftan iki defa bastığınızda oluyor. Modlar var. Modlar arasında yine bu aksiyon butonuyla gidip gelebiliyorsunuz. Sessiz mod var ve farkındalık modu var. Sessiz mod yani gürültü engelleyici mod. Farkındalık moduysa etrafı duyabildiğiniz, biraz duyabildiğiniz bir mod. Sesli asistan, mesela ben iPhone kullanıyorum. Siri'ye ulaşmak için de yine bu sağ taraftaki ses azaltıp açmanın ortasında bulunan tuşa bastığım zaman oradan da yine Siri'ye ulaşabiliyorum. Setup complete diyor, yani tamamlandı kurulumumuz. Şimdi artık başlayabilirim. Sesi arttırıp azaltabiliyorum. Modlar arasında uygulamadan geçiş yapabiliyorum. Şu anda mesela etrafı duyuyorum. Etraftaki sesi duyarken kendi sesimi de duyabiliyorum. Quiet moda geçtiğimde hiçbir şey duymuyorum. Kendi sesimi de duymakta zorlanıyorum. İstersem bıraktığım mod hangisiyse onu hatırlamasını söylüyorum. Bluetooth nereden bağlandığımı görüyorum. İşte tips kısmı var. O başta kurulum kısmı. EQ yani bassları, equalizer gibi yerleri ayarladığımız yer burası. Ben onu nasıl ayarlıysa öyle bıraktım. Evet, şimdi kulaklık bir anda kulağımdayken şöyle mesela işte buraya aldığımda da yine rahat bir şekilde hayatıma devam edebiliyorum. Bir yandan şimdi size düşüncelerimi de aktarmak istiyorum. Şimdi bu Bose kulaklık, kulaküstü kulaklık performans açısından güçlü bir performans sunuyor. Konforlu bir ürün, şık bir ürün. Bir yandan kullanım açısından da hem kaliteli ama sadeliği de elden bırakmamışlar. Kendini belli ediyor ama öyle gösterişle belli etmiyor ve kullanım sırasında da sizi yarı yolda bırakmıyor. Yani hem çantasıyla beraber hem kendi kullanım şekli bir kere kolay oluyor olması, yani kullanım açısından kullanıcı dostu oluyor olması çok önemli. Dokunmatik tuşlamalar keyifli, güzel ama arada çok dijital olduğu için yanılma payı daha fazla oluyor. Ben bu tip kulaklıklarda daha analog tuşları basarak hareket etmeyi daha çok seviyorum. Çünkü işte bu dokunmatiklerde karışıklıklar olabiliyor. Konuşurken kendi sesimi duymuyorum quiet, yani sessiz moddayken. Bu güzel ve etraftaki gürültüyü gerçekten çok iyi kesiyor. Benim özellikle uçuş sırasında etraftaki hani çocuk seslerini maalesef ki kusura bakmayın onları kesiyor olması benim için çok çok önemli ve gerçekten bunu sağlayabildim. O yüzden eminim bu herkesin muhtemelen kanayan yarasıdır diye düşünüyorum. Bir yandan da etrafı duyma modundayken de yani iki modu var. Biri sessiz mod, biri farkındalık modu. Farkındalık modunda da yine etrafı duyuyorsunuz ama çok keskin bir şekilde duymuyorsunuz. Hafif kesilmiş şekilde duyuyorsunuz diyebilirim. Bose markası biliyoruz ki gürültü engelleme konusunda sınıf birincisi ve bu 45 35'in bir üst modeli. Bahsettiğim gibi bu kafa bandı hem çok güzel sarıyor, hem dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz, hem ağrıtmıyor, ne başınızı ve ne kulağınızı ağrıtmıyor ve çok güzel sarıyor. Bose uygulamasıyla da kullanım çok çok rahat. En çok kullandığınız ilk ana sayfaya mesela o uygulamayı koyarak hızlıca o aralardan da geçiş yapabilirsiniz ama direkt olarak buradaki tuşlardan da yine kendi yönünüzü bulmanız çok çok kolay. 24 saat kullanım süresi veriyor. Ben 24 saat kesintisiz değil ama hani böyle bir iki gün içerisinde 12'şer saat kullandığım seyahat sırasında, özellikle tren yolculuğu sırasında beni çok rahat ettirdi. Bir yandan kulağıma kulaklık takıp çok rahat çalışabildim bilgisayarımdan, müzik dinleyebildim. Kurgu yapmamda çok yardımcı oldu ve dediğim gibi etraftaki sesi kesmek istediğimde de hem başımı ağrıtmadan hem o kulağıma baskı vermeden, sanki böyle uçakta bazen kulağımız tıkanır ya, o tıkanıklığı bazı kulaklıklarda yaşıyorum ama bunda yaşamadım. Bunun hem hafif oluşu hem de daha konforlu oluşu işime yaradı diyebilirim. Ben neredeyse işte böyle 25 saate kadar yakın kullanabildim. 15 dakikalık şarja da 3 saatlik çalma süresi ekleyebiliyorsunuz. Bu da yine çok çok güzel. Bose sevenlere kesinlikle hitap edeceğini düşünüyorum. Hem şık hem kaliteli, ürünün elinizdeki duruşu ve ayrıca kulağınızdaki hissiyatı da çok çok iyi. O yüzden memnun kalacağınızı düşünüyorum. Tasarım açısından şık ve sade, performans açısından güçlü, kullanım kolaylığı açısından da 10 üstünden 10 veririm. Taşıma açısından da gayet, çantası bir kitap kadar, dediğim gibi kalın bir kitap kadar diyelim. Çok küçük bir çanta değil ama yer bulabileceğiniz, sırt çantanızda ya da çantanızda yer bulabileceğiniz ama küçük bir çanta taşıyorsanız tabii o zaman bu çantayla seyahat edemezsiniz. O zaman hani böyle boynunuza almanız gerekebilir. Ben bu kulaklığı nereden aldım? NJOY mağazasının online sitesinden aldım. NJOY mağazası biliyorsunuz Türkiye'nin yeni nesil teknoloji mağazası ve ben de online olarak web sitesinden girip aldım. Galata Port AVM'de, İstanbul Dış Hatlar Havalimanı, Bodrum İç Hatlar Havalimanı, ayrıca Aquafloria ve Lands of Legends Antalya'da da mağazaları mevcut. NJOY mağazası genç, dinamik, genç ve kendini genç hissedenler için yeni nesil bir teknoloji mağazası dediğim gibi ve oradan da bakıp inceleyebilirsiniz teknik özelliklerini. Teknik özelliklerine son olarak değinecek olursam eğer, aktif gürültü önlemeye sahip, müzik dinleyebileceğiniz, konuşmalarınızı gerçekleştirebileceğiniz kulaküstü bir 5.1 Bluetooth versiyonuyla çalışan, 24 saat müzik ya da herhangi bir şey dinleme süresi veren, 150 dakikada şarj tamamen olan ve kullanım mesafesi 9 metre olan bir Bluetooth kulaküstü kulaklık. Eğer sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa NJOY mağazalarına girip Adı üstünde keyifle bakabilir ve alışveriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.